Domaniç'in 1500 rakımlı Kocayayla mevkisi yoğun kar yağışının etkisi altında ilerlemekte güçlük çeken sürücüler için de ekipler çaba sarf ediyor. Kütahya'da il genelinde kar yağışı aralıklarla devam ediyor. Kent merkezinde Belediye Eskişehir ve Afyonkarahisar'a bağlanan şehirler arası yollarda ise karayolları ekipleri kar tutmaya başlayan bölgelerde ulaşımın durmaması için çalışma yürütüyor. Kar ve buzlanma nedeniyle çok sayıda hasarlı kaza meydana gelirken trafik ekipleri sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Domaniç İnegöl Karayolu'nun 1500 metre rakımlı Kocayayla mevkisinde de yoğun tipi ve kar yağışı ulaşımda zaman zaman aksamalara yol açıyor. Bölgede kar kalınlığı 30 santimetreye ulaştı. Öte yandan karın yağması en çok da çocukları sevindirdi. Kar topu oynayarak karın tadını çıkardılar.
7A sınıfındayım. Domaniç Ortaokulu'nda okuyorum. Sabah kalktığımda karı görmemiştim. Baktım her yer kar. Sonra da okula geldik. Kartopu savaşı yapıyoruz. İşte normal oyunumuz, çocuğumuz.